Merhaba, bu videoda sizinle birlikte dekorlama tekniği olan ajur tekniğini işleyeceğiz. Bunun için öncelikle silindir bir form kullanacağım. Bu silindir formu siz belirleyeceksiniz nerede kullanmak istediğinizi. İsterseniz mutfağınızda kaşıklık olarak, isterseniz kalemlik olarak kullanabilirsiniz. Bu videoda önemli olan ajur tekniği olacak. Tekniğimizi nasıl uygulayacağımızı göstereceğim. Bunun için seramik çamurum, kretuarım, yanlış bilmiyorsam adını şu an hatırlayamıyorum tam olarak. Ee, merdanem, şablonum ve fil kulağım olacak. Bir de su ve süngerim olacak. Şimdi çamurumu öncelikle plak haline getirerek başlayacağım. Plak haline getirdikten sonra şablonu kullanarak keseceğim. Ve daha sonra birleştirme işlemlerini yapacağız adım adım. Şimdi başlayabiliriz merdane ile çamurumuzu açarak. Bugün teknikle de uyumlu olarak giyindim farkında olmadan. Biraz değişik oldu. beş sekiz milim kalınlığında bir çamur açacağım yine. Çok fazla kalın olmasını istemiyorum zarif durması için. Plakamı eşit açmaya çalışıyorum. Açtığım plakanın üzerine şablonumu yerleştiriyorum. Dik tutarak kesme aletimi çevresinden kesiyorum. Aynı şekilde taban kısmını da kesiyorum. Çentik aletimi alıyorum. Tabanı birleştireceğim yere çentikler atıyorum. Balçığımı sürüyorum. Tabanımın etrafına sarıyorum.
Fazla gelen kısmı keseceğim. Birleştirme yerine de tekrar çentik ve balçık uyguluyorum. Modelaj kalemimi alıyorum. Birbirine yediriyorum çamuru. İnce bir sucuk açıyorum. Modelaj kalemimle ek yerini dolduruyorum. Aynı işlemi içeriden de uyguluyorum. Fil kulağımı alıyorum. İçeriden elimle destekleyerek rötuşunu yapmaya başlıyorum. Daha kolay olması için turnetimin üzerine koyuyorum. Fil kulağımla her yeri rötuşlamaya başlıyorum. İçeriden mutlaka destekliyorum yamulmaması için. Aynısını içerisi için de yapıyorum. Bu sefer elim dışarıdan destekliyor. Şimdi süngerle ağız kısmını rötuşlayacağım. Tabanını da rötuşladım. Gerekli rötuşumu yaptım. Şimdi ajur için çizeceğim modeli belirleyeceğim ve üzerine çizeceğim. Ben yapraklar çizeceğim. Önce şöyle bir dal yeri belirliyorum. Çok dibe yaklaşmıyorum, taban kalınlığında kesemem diye. Yerlerini belli ettim. Şimdi kreatuarımı alıyorum. Ve yapraklarımı çizdiğim yerlerden kesmeye başlıyorum.
İstersem parçaları çıkartabilirim ya da birazını kesmeden yukarıya doğru kaldırabilirim. Ajur bu kestiğimiz parçaların oluşturduğu boşluklara deniyor. Ben tamamını kesmemeyi tercih ettim. Kesmelerimi yaptıktan sonra yapraklarımı ve kestiğim alanları içeriden ve dışarıdan tekrar rötuşlayacağım. Şu anki görüntü sizi çok da tatmin etmese de bittiğinde, rötuşlanduğunda daha güzel bir görüntü elde edeceğiz. Kesme işlemini tamamladım. Şimdi süngerimi alıyorum. Bir de dip alma aleti kullanacağım. Dallarımı belirginleştiriyorum. Alttaki kesikleri biraz daha büyütüyorum ki ajurlarımız gözüksün. Yaprakların uçlarını istediğim gibi kıvırabilirim.
Fazla kalan çamurlarımı arkaya doğru ittirerek, arkadaki delikten yararlanarak çıkartıyorum. İnce uçlu bir fırça alıyorum. Biraz sulandırıyorum. Bu uygulamayı bütün yapraklarım için yapıyorum. Evet, ajurlarımı kestim. Kestiğim ajurları tam olarak çıkartmadım. Deliklerini tekrar büyüttüm. Rötuş işlemlerini yaptım. En son fırçayla rötuşumu yaptım. Şimdi biraz kurumaya bırakacağım. Daha sonra üzerinden kuru bir fırçayla daha önceki videoda yaptığımız gibi üzerindeki çamur parçalarını almak için fırçayla geçeceğim. Size daha önce yapmış ve pişirimlerini bitirmiş olduğum ürünü göstereyim. Bu tam olarak kestiğim delikli bir ajur. İstediğiniz gibi, e, siz de kullanabilirsiniz ajur tekniğini. Bugünlük videomuz bu kadar. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen.